Evet, şu anda Melen Rafting tesislerinin altıncı kilometresindeki bulunan mola tesisimizin çekimlerini yapıyoruz. Burası toplam on üç kilometrelik parkurumuzun altıncı kilometresinde bulunan tamamen doğal ve doğallığı bozulmamış olan dinlenme tesislerimiz. Evet, gördüğünüz gibi etraf çok canlı, yemyeşil. Yazın burada karşı tarafta atlama zıplama yerlerimiz var. Buranın derinliği on iki metre. Burada yaklaşık bir yarım saat içerisinde falan mola veriyoruz. Sınırsız çay, kahve ikramlarımız bulunmakta. Mola bitiminden sonra start alıyoruz. Bir altı kilometrelik ileride finish noktamız var. Finish noktamızda da duşakabin bölgelerimiz var. İnsanlar orada duşakabinde e, duşlarını aldıktan sonra sıcak çaylarını içiyorlar. Servis hizmetlerimizden yararlanıp tekrar e, başlangıç noktamız olan Melen Rafting tesislerine tekrar dönüyorlar. Orada akşam yemeklerimiz mevcut. Yemeklerimizin içerisinde çorbamız var, pilavımız var, salatamız var, ızgara köftemiz var ve ızgara tavuğumuz mevcuttur. Hoşbeş sohbetler, sıcak dostluklar işte o anki yemekten sonra başlıyor. Yemek bitiminden sonra tekrar çay ikramımızdan sonra insanları umarım memnun bırakıp e, güle güle uğurluyoruzdur. Ben Savaş Aydın, Türkiye Turizm Koordinatörü, Melen Rafting Tesisleri.